Günaydın. otuz Haziran Pazartesi saat sekizi çeyrek geçiyor. Kaldığım yerden ayrıldım. Şöyle bir Sinop'un etrafını dolaştıktan sonra tekrar yola koyulacağım. Buradan bir Sinop burnuna doğru gideceğim. Sinop burnundan sonra Muminaga Korusu diye bir yer gösteriyor harita. Orayı da göreceğim. Fakat durmayacağım oralarda. Buraları dün akşam gezdim. Komple yürüdüm. Hamsilos'tan döndükten sonra yemek yediğim yerin önünde motosikleti bıraktım. Kalabilir mi dedim, sağ olsunlar. Göz kulak oldular. Şehrin bir tarafından bir tarafına yürüdüm. Şu otelin önünde jestçi abiler vardı. Adamlar her şeylerini getirmişler yanında. Benim gibi çöp poşeti möp poşeti. Aa işteler buradalar bak, ben yanlış yere bakmışım. Branda ile örttüler motorlarını. Dün şurada yemek yedim, mantı yedim. Genç bir arkadaşım vardı burada, sağ olsun. Çok ilgilendi benimle. Ne diyordum? İşte o jestçi abiler eşyalarını bırakıyorlardı. Brandalarla motorlarını örtüyorlardı. Şu taraf iskelesi. Burada da gariptir. Her türlü balık avcılığı yasaktır diyor. Herkes balık tutuyordu. Acaba farklı şeyler mi? Kavramlar mı? Bakmak lazım. Adamlar brandalarla motorlarını örttüler. Bana Osman abi demişti Safranbolu'da sabah. Branda yok mu da çöp poşeti kullanıyorsun? Dedim yok. Genelde de de gelenler getiriyorlar. Ben de abi bu ilk diyebildim. Ama bunların hepsi tecrübe oldu. Bunları yazıyorum. Akşam böyle yürüdüm. Bu cadde boyunca da mantı salonları var. Mantı güzeldi. Ben cevizli mantı bir de yoğurtlu klasik bildiğimiz mantı beraber yedim. Ama cevizli mantıyı çok beğenmedim. Bence çok yağlıydı. Biraz ağır geldi bana.
Bünye alışmış tabii. Süper fresh. Super fresh. Hazır mantıya. Bir damak tadı oluşmamış. Sabah işte çantaları hazırlarken biri geldi. Motor senin mi? Benim. Hayırdır dedim. Hayır dedi. Cevap vermedi. İşte diğer motorları ellemeye başladı. Sağa sola çekiyor. Kendi arabasını park edecekmiş. Yani izinsiz başkasının malına neden dokunursun? Bilmiyorum. Yani orası size tahsis edilmiş bir yerse bir ilan asarsın. Eğer ona rağmen millet motorunu koyuyor, söz dinlemiyorsa eşeklik onlarındır. Ama sen, sen niye insanların motorlarını elliyorsun izinsiz yere? Allah'tan ben oradaydım. Ben de zaten disk kilidi var. Bir de motoru viteste bırakıyorum. Ki benim motor ağır da yani hani ağırlığını bilmeyen birinin taşıyabileceği gibi bir motor da değil. Ya seni ilgilendiren bir şey yok. Ben gelip senin arabanı kurcalıyor muyum? Birebir aynısı yani, bunu daha önce de gördüm ben sağda solda adam bakıyor işte motoru ittirirsem şuraya girerim falan. Sen niye milletin motorunu ittiriyorsun? Düşürsen, kırsan parasını verecek misin? Vermeyeceksin. Ben hayırdır deyince ses çıkarmadı. Motorumu elletmem. Kağıt kalem taşıyorum bu bacak çantasında. Şimdi Trabzon'a varmayı deneyeceğim. Trabzon'a varınca yazacağım numaramı. Motoruma dokunma, beni ara diye. Yani ben sessiz sakin adamım ama sevmem. Motoruma dokunmasın kimse. Kıskanırım. Wow. Şu manzaranın güzelliği. Harika. Al işte böyle sardım bunu. Çöp poşeti. Bu cırt kelepçeden sonra herhalde dünyanın en işlevsel şeyi ya.
Öyle yukarı doğru çıkıyoruz ama buradan değil. Şuradan. Kapaklanacağım şimdi denize bakayım derken. Ey gidi ka. <laughs> Şu karşısı Yalova dermişim. Abi harika değil mi ya? Of. Harika. Şu turkuaza bak. Fotoğraf çekeyim. Kendimi yüksek sadakat klibinde hissetmekten alıkoyamıyorum. Benim gönlüm ateş.
Ruhum benim. Aşağı içelim, kendimizden geçelim. Uuu, az kalsın kendimizden geçiyorduk. Koru da şurası. Haritanın gösterdiğine göre yanından geçip gideceğim. Yani yeşili seviyorum da bu sabah maviyi daha çok seviyorum. Dikizden bile denizi kesiyorum. Ateş, ateş yakmayın işte ya. Ya öyle devasa bir ağaç yakmanıza gerek yok. Eğer ağlarla oturuyorsanız küçük ateş kutuları var. Onlardan götürün. Yanana kadar her şey kullanın. Ya dışarıda oturuyorsan biraz da üşüyeceksin. Ne diye kocaman çamı yakmışsınız orada. Aman son saniyede. Ben bu çukurlardan öncelikli olarak kaçmayı seçiyorum. Çok fazla girdiği yönetmek zorundasınız motosiklet kullanıyorken. İşlemek ve ona göre karar almak durumundasınız.
Geldik tekrar şehre. Olay yeri inceleme mi? Yolu niye kapattınız? Geleceğime haber vermişler. Çok beğendim. Kesinlikle çok beğendim. Nerede insan nüfuzu başlıyor, orada estetik kayboluyor abi. Doğanın estetiği kayboluyor. Çarşının curcunasından çıktım. Şimdi artık buradaki yolu biliyorum. Dün dolaştığım yerlerde, dün dolaştığım yerlerdeyim. Öndeki abi de benim monttan var. Sinop'ta böyle bir yerdi. Şimdi Trabzon'a kadar hiçbir yere uğramadan devam edeceğim. Samsun, Giresun, Ordu, buraları doğrudan geçeceğim. Ve akşam Rize Ardeşen'e varmam gerekiyor. Ardeşen'de arkadaşımda kalacağım. Bayağıdır görüşmüyoruz. Kendilerini özledim. Hoşça kal Sinop.